Çok kıymetli hemşerilerim, dün Zile MHP sosyal medya platformundan da duyurmuştuk. Bugün Zile Belediyesi 2004 yılı 24 yılın ilk meclis toplantısını gerçekleştirdik. Bu meclis toplantısının gündem maddelerinin 8. maddesinde çevre şehir planıyla ilgili, revize planıyla ilgili madde vardı. Bu maddenin içerisinde Zile'mizin değerli hemşerilerimizin faydasına olan maddeler de vardı tabii ki. Ama Minare-i Sağır Mahallesi'nde 200 dönümlük bir alanın içinde 50 dönüm alanın Nazende Yapı Kooperatifi adına bir yıl süre içinde bu kooperatifin kurulup ve 11. ayda tapusunun alındıktan sonra bugün de ne hikmetse meclise gelip imar planında değişiklikle burayı imara açtık. Açtık derken mecliste oylama yapıldı tabii ki. Milliyetçi Hareket Partisi grubumuz olarak biz ret verdik. Meclis çoğunluğundan dolayı da geçti. Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi arkadaşlarımızın da meclisten sonra konuştuğumuzda bizim bilgimiz yoktu. Şükrü Başkan bunu gizli tuttu dedi. Hepsinden bunu dinledik. Gizli tuttuğunun sebebine gelince. Bu Nazende Yapı Kooperatifi kime ait? Milliyetçi Hareket Partisi bugüne kadar her söylediğinin arkasında durmuş, belirli delilli konuşmuştur her zaman ve şimdi burada İl Ticaret Müdürlüğü'ne Nazende Yapı Kooperatifi'nin sahiplerinin isimleri yazıyor. Burada isimler var. Bizim en çok dikkatimizi çeken ismi sizlere söyleyeyim. Sayın Belediye Başkanı Dürüstlük Abidesi Şükrü Sargın'ın evladı Selim Sargın. Yeni imara açılan, vatandaştan ucuz alınan tarlanın sahiplerinden birisi o. Diğerleri de burada yazıyor. Onları da yeri geldiğinde söyleyeceğiz. Onlar da her devrin adamları. MHP'li olurlar, AK Partili olurlar, Cumhuriyet Halk Partili olurlar. Bilmiyoruz daha ileride giderler mi ama menfaat oldu muydu? Ne hikmetse bir araya gelmişler bunlar. Şimdi bu meclisten geçti. Bu bir torba şeklinde, yasa şeklinde geçti. Hep Cumhur İttifakı'nı eleştirirler ya, torba yasa içinde geçirdiniz. Bunlar bu işi daha iyi yapıyorlar. Niye? Ağababa'daki yıllardır oturan vatandaşın hakkını Ahırlar mevkiinde Şehali Mahallesi'nde oturan vatandaşın hakkını, Tural yolunda galericiler sitesinde yıllardır mağdur edilen esnafımızı, orayı da bu belediye verdi. Galericiler sitesine dedi ki ben o günü meclisteydim. Kardeşim kim yapmak istiyorsa gelsin yapsın dedi. Sadece o galericiler sitesi yapıldı. Ve oradaki yöneticiler, oradaki dükkan sahiplerinin hepsi mağdur oldu. Paraları pul oldu. Bu adamların emekleri, paraları da boşa gitti. O da bu torba yasanın içine koydular bu gündem maddesinin. Tabii sadece bu Nazende Yapı Kooperatifi olan sıkıntıları yok. Şehali Mahallesi Ahırlar mevkiinde de var sıkıntı. Dere Boğazı'nda da var sıkıntı. Bunları zamanı geldiğinde teker teker açıklayacağız. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu işin sonuna kadar takipçisiyiz. Bugün meclisten geçirdiniz. Geçti. Servetinize servet kattınız. Gözü olanın gözü çıksın. Bu memlekette herkes evine helal lokma götürmek için uğraşıyor. Allah herkese çok versin. Bununla ilgili bir problemimiz yok. Ama burada gelen vatandaşa dürüstlükten bahsedip de kendin Zile'nin tabirini hamuduyla götürüyorsan bu işi, bu işin de bir hesabı olacak. Parti avukatımız, ocak başkanımız burada. Bu işi mahkemeye taşıyacağız. Ben Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyelerinin de bu işte vicdanen rahatsız olduklarını hissettim. Çünkü bilmiyorlardı. Onlar da bu işe alet oldular. Onlar da bu yanlışlarından inşallah dönerler. Dün uyardık aslında ama yapacak bir şey yok. Bu işi ne yapıp edip yasalar çerçevesinde sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ve Zile'mize yapılan bu haksızlığı inşallah telafi ettireceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olun.